Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli matematik öğretmeni Sami Kaya. YKS soru çözümleri çalışmasında sizlerle 2018 yılında uygulanan alan yeterlilik sınavında çıkan matematik sorularının çözümlerini yapacağız. 31. sorumuzla başlayalım. Dik koordinat düzleminde bir köşesi orijinde, diğer köşeler ise y eşit x ve y eşit eksi x doğrular üzerinde olan bir üçgenin kenar ortayları 2,4 noktasında kesişmektedir. Buna göre bu üçgenin alanı kaç birim karedir? Dik koordinat düzlemimizi çizelim. X eksenimiz, y eksenimiz, orijinimiz. Y eşit x doğrumuzu, y eşittir eksi x doğrumuzu çizdik. Bunlar üzerinde birer nokta alalım. Şu noktamıza A dediğimde koordinatları A virgül A olur. Bu noktamıza B dediğimde koordinatlarımız eksi B virgül B olur. Şurası da orijin. Burada OAB üçgenini çizelim. Şimdi arkadaşlar bu üçgenin kenar ortaylarının 2,4 noktasında kesiştiğinden bahsettiği için bu üçgenimizi alıyoruz. Hemen şuradan G ağırlık merkezimizi gösterdim. Ağırlık merkezimiz 2,4 koordinatlarımızda. Çizdim AB'yi. Şuraya da S dedim. G ağırlık merkezinin koordinatlarını bize 2,4 olarak vermişti. 2 eşittir 0 artı A eksi B bölü 3'ten biz buradan A eksi B'nin 6 olduğunu gördük. Aynı şekilde 4 içinde yazarız. 0 artı A artı B bölü 3'ten A artı B'nin 12 olduğunu gördük. Bu iki A eksi B eşittir 6 ve A artı B eşittir 12'yi iki bilinmeyenli denklem şeklinde yok etme metoduyla çözdüğümüzde 2A eşittir 18'den A'yı 9 olarak bulurum. Götürüp yerine yazdığımda da B'yi de 3 olarak buldum. Arkadaşlar demek ki şu A noktamız 9'a 9, B noktamız da eksi 3'e 3'tür. Şimdi bizden OAB üçgeninin alanının kaç birim kare olduğunu sorduğu için buradan ben bir dikme çekiyorum. Dik çektim. Şurası 9, şurası da 9 birimdir. Aynı şekilde B noktasından aldım. 3'e 3'tür. Biz şurada arkadaşlar bir yamuk görüyoruz. Bu yamuğun alanından şu alanı S1, şu alanı da S2 dediğimde yamuğun alanından S1 artı S2'yi çıkarttığımda üçgenin alanına ulaşırım. Hemen bu işlemi yapalım. Alan AOB eşittir. Yamuğun alanı biliyoruz ki alt taban artı üst taban çarpı şurası 12 birimdir. Çarpı yükseklik bölü 2 eksi S1'imiz şuradaki dik üçgenin alanıdır. 3 çarpı 3 bölü 2 artı S2 dediğimizde şuradaki dik üçgenimizin alanıdır. Bu da arkadaşlar 9 çarpı 9 bölü 2. Bu işlemi yaptığımızda 2 ile 12'yi sadeleştirdiğimde 12 ile de 6'yı çarptığımda 72 buldum. Arkadaşlar burası 9, burası 81. Topladım 90 bölü 2'den 45 buldum. 72'den 45'te çıkarttığımda alanımızı 27 birim kare olarak bulurum. Cevabımız C seçeneğidir. 32. soruyla devam ediyoruz. Eşit uzunlukta 4 telin birbirine monte edilmesiyle oluşturulan ve şekil 1'deki gibi çivilerle köşelerinden duvara sabitlenen kare biçiminde bir çerçevenin duvarda kapladığı alan 100 birim karedir. A ve B köşeleri üzerindeki çivilerin çıkması sonucu bir tarafının aşağı kaymasıyla şekil 2'deki gibi bir eşkenar dörtgen haline alan bu çerçevede A ve B köşelerinin yerden yüksekliği 6'şer birim azalmış. Diğer iki köşenin konumu ise değişmemiştir. Buna göre çerçevenin duvarda kapladığı alan kaç birim kare azalmıştır? Arkadaşlar, duvara sabitlenen kare biçimindeki bir çerçeveden bahsediyor. Alanı 100 birim kare olduğu için bu karenin bir kenarı 10 birimdir. Şimdi şuradaki çiviler düştüğüne göre şurada oluşan eşkenar dörtgenimize bakalım. Buradaki eşkenar dörtgenimizi yana aldığımızda ve bir birim büyüttüğümüzde oluşan şu eşkenar dörtgenin yine kenar uzunlukları 10'ar birimdir. Şuradan bir yükseklik bulmak için üçgen çizdiğimde tepesine burası 10 birim. Şurası da yerden yüksekliği 6'şar birim azalmış dedi soruda. O zaman burası 6 birimdir. Dik üçgende Pisagor teoremimizi uyguladığımızda yüksekliğimizde 8 birim olarak bulduk. Buradan yola çıkarak eşkenar dörtgenin alanını taban çarpı yükseklikten 80 birim kare olarak bulduk. Şimdi bize diyor ki çerçevenin duvarda kapladığı alan kaç birim kare azalmıştır? İlk alanımız 100 birim kareydi. İkinci alanımız 80 birim kare. O zaman azalmada 20 birim karedir. Seçeneklere baktığımızda cevabımız B seçeneğidir.
33. soruyla devam ediyoruz. Dik koordinat düzleminde verilen şekildeki kare eğimi eksi 1 bölü 4 olan bir doğru ile eşit alanlı iki bölgeye ayrılıyor. Bu doğru x eksenini A virgül 0 noktasına kestiğine göre A kaçtır? Arkadaşlar kareden bahsetti. Bir kenarın uzunluğunda 8 birim olduğunu söyledi. Eğimi eksi 1 bölü 4 olan bir doğru ile eşit alanlı iki bölgeye ayıracak. Biz şimdi eğimi eksi 1 bölü 4 olan doğruyu çizelim. Evet. Şuraya arkadaşlar y dersem eğimden dolayı şurası da 4y olur. Şu uzunluğum 8 birimdir. O zaman şuradaki uzunluğum da 4y eksi 8 oldu. Benzerlik kurduğumda şurası da arkadaşlar y eksi 2 olur. Burada bir yamuk görüyorum. Şurada bir yamuğumuz var. Biz bu yamuğun alanını bulacağız. Ve bize dedi ki soruda eşit alanlı iki bölgeye ayırdı. Karenin bir kenarı 8 birim olduğu için alanı 64 birim kareydi. Eşit iki alanı ayırdım. Yamuğumu buraya aldığımda ve bulduklarımızı yazıyorum. Şurası y eksi 2, şu uzunluğum y. Yüksekliğim de 8 birimdi. Hemen yamuğun alanı yazıyorum. Alan eşittir alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Arkadaşlar alanda 32 birim kareydi. Şurada sadeleştirme yaptım. Şurada düzenleme yaptığımda 2y eksi 2 çarpı 4 buldum. 4 ile 32'yi sadeleştirdim. 8 eşittir 2y eksi 2'den. 2'yi eşittiğin karşı tarafını aldığımda 10 eşittir 2y'den y'yi 5 birim olarak buldum. Bize A noktasının kestiğine göre A kaçtır diye sordu. Arkadaşlar A uzunluğumuz 4G'ye eşitti. A eşittir 4Y idi. Y'yi de 5 birim olarak bulduk. Demek ki A uzunluğumuz 4 kere 5'ten 20 birimmiş. Seçeneklerime baktığımda doğru cevabım E seçeneğidir. 34. soruyla devam ediyoruz. Dik koordinat düzleminde birinin merkezi 12,0 noktası, diğerinin merkezi ise 0,9 noktası olan iki çember sadece 4,6 noktasında kesişmektedir. Bu çemberlerin orijine en yakın olan noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir? Arkadaşlar dik koordinat düzlemimizi çizelim. İsimlendiriyorum. X, Y orijinimizi gösterdim. Şimdi burada bize iki çemberin sadece bir noktada kesiştiğini söylüyor. Demek ki iki çember bir noktada kesiştiğine göre bu çemberler birbirine teğettir. Biz bu çemberleri de çizelim.
Birinin merkezi 0'a 9'du. Şurası. Diğerinin merkezi de 12'ye 0'dı. Evet, bu merkezleri de birleştirelim. Bunları gösteriyorum. Şurası 12,0 noktamız. Şurası 0,9 noktamız. Dikkatli baktığımızda şurası 9 birim. Burası 12 birim. O zaman dik üçgen özelliğinden biz şu iki uzunluğu şuranın 15 birim olduğunu gördük. Arkadaşlar şu teğet noktamızda 4,6 idi. Biz teğet noktası ile şu merkez arasındaki uzaklığı bulalım. 12 eksi 4'ün karesi artı 6 eksi 0'ın karesinden bu uzunluğu 10 birim olarak bulurum. Demek ki şurası 10 birim. Merkezden şuraya kadar geldim. Burası da 10 birimdir. Tamamı 12 birim olduğuna göre şuraya 2 birim kaldı. Aynı şekilde tamamı 15 birimdi. Buraya 5 birim kaldı. Şu yarıçap uzunluğum da 5 birimdir. Buranın tamamı 9 birimden şuraya da 4 birim kaldı. Bu çemberlerin orijine en yakın olan noktaları şunlar olsun arkadaşlar, işaretledim. Burada oluşan üçgeni de gösterelim. Arkadaşlar buradaki dik üçgende dik kenarlardan biri diğerinin iki katı ise hipotenüs uzunluğumuz kısa kenarın kök 5 katıydı. Demek ki çemberlerin orijine en yakın olan noktalar arasındaki uzaklık şurası 2 çarpı karekök 5 birimdir. Cevabımız D seçeneğimizdir. 35. soruyla devam ediyoruz. Dik koordinat düzleminde köşe noktalarının koordinatları A eksi 1 virgül eksi 1, B 1 virgül eksi 1, C 1 virgül 1, D eksi 1 virgül 1 olan ABCD karesi aşağıda verilmiştir. Bu kareye sırasıyla orijin etrafında saat yönünün tersine 45 derece döndürme, y eksenine göre yansıma, orijin etrafında saat yönünde 45 derece döndürme dönüşümleri uygulanıyor. Son durumda bu karenin koordinatları değişmeyen köşe noktaları aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar verilen ABCD karesinin koordinatlarını görüyoruz. Biz önce birinci olarak orijin etrafında saat yönünün tersine 45 derece döndürelim. Döndürdüğümüzde oluşan şeklimiz budur. Hemen biz bu koordinatlarımızı yazalım. C, D, A, B olur. Orijin etrafında saat yönünün tersine 45 derece döndürdüğümüzde koordinatlarımız buna geldi. İkinci olarak y eksenine göre yansımayı alalım.
Burada da arkadaşlar y eksenine göre yansımada B ile D noktaları yer değiştirdi. A, C sabittir kaldı. Evet. Üçüncü olarak da orijin etrafına saat yönünde 45 derece döndürelim. Saat yönünde 45 derece döndürdüğümüzde şurası C oldu, D oldu, A ve B oldu. Son olarak şeklimize baktığımızda bize değişmeyen köşe noktaları dedi. Evet, A ile başlamıştık. Şu nokta ile C noktamız değişmedi. Demek ki değişmeyen köşe noktaları A ve C'dir. Cevabımız B seçeneğidir. 36. soru müfredatta olmadığı için çözmüyoruz. 37. sorumuz müfredatta olmadığı için çözmüyoruz. 38. sorumuz müfredatta olmadığı için çözmüyoruz. 39. soruyla devam ediyorum. Ayrıt uzunluğu bir birim olan 3 adet küp, her birinin en az bir yüzü diğer bir kübün bir yüzüyle tam örtüşecek biçimde birbirine yapıştırılıyor. Buna göre bu şekilde elde edilebilecek bir cismin seçilen iki köşesi arasındaki uzaklık birim türünden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar ayrıt uzunluğu bir birim olan 3 tane kübü her birinin en az bir yüzü diğer bir kübün yüzüyle tam örtüşecek şekilde yapıştıralım. Birinci kübümüz, ikinci kübümüz, üçüncü kübümüzü yapıştırdık. Uzunluklarımızı yazdık. Şuradan birleştirdiğimde şu noktaya A, şu noktaya da B dediğimde AB uzunluğum 3 birimdir. Ben 3 yerine karekök 9 da yazabilirim. Demek ki karekök 9 olabilir. Aynı şekilde şuradan yola çıkalım. Şuraya C dediğimde BC uzunluğunu bulalım. BC uzunluğu da arkadaşlar dik üçgende Pisagor teoremini uyguladığımızda 1, 3 şu uzunluğun BC uzunluğunda karekök 10 birim olarak bulunur. D seçeneğimi de eledim. Şimdi şu noktaya S dediğimde SB uzunluğunu bulmak istiyorum. SB uzunluğunda yine Pisagor teoremini uyguladığımda karekök 11, buradan karekök 11 birim bulurum. E seçeneğimi de eledim. Burada başka bulacağımız uzunluk yok. Şimdi bu küpleri iki tanesini üst üste, birini de yanına koyalım. Bakın arkadaşlar ikisini üst üste koydum. Birini de yanına koydum. Buralar birer birim. Şu uzunluğu bulabilirim. Şu uzunluk. Şu uzunluk da bizim için arkadaşlar dik üçgende yine Pisagor teoremini uyguladığımda 2, 2 burası 2 çarpı karekök 2 olur. 2 çarpı karekök 2 de 2 karekökün içine aldığımda Karekök 8 birimdir. B seçeneğinde de karekök 8'i de eledim. Demek ki iki köşesi arasındaki uzaklık birim türünden karekök 7 olamaz. Cevabımız A seçeneğidir. 40. soruyla devam ediyoruz. Uzayda bir E düzlemi üzerinde A ve B noktaları ve bu düzleme 4 birim uzaklıkta bir P noktası veriliyor. PA ve PB doğru parçalarının E düzlemi üzerine dik yüz düşümleriyle AB doğru parçası kenar uzunluğu 2 birim olan bir eşkenar üçgen oluşturmaktadır. Buna göre PA uzunluğu çarpı PB uzunluğu çarpımı kaçtır? Arkadaşlar P noktasının düzleme olan uzaklığı 4 birim olarak verildi. Biz P noktasından düzleme dik yüz düşüm çizelim. Şu noktamıza H noktası dedim, dik çizdim. PH uzunluğunda 4 birimdi. Şimdi A ve H noktalarını birleştirdim. A ve B noktalarını birleştirdim. B ve H noktalarını birleştirerek eşkenar üçgeni çizdim. Bu eşkenar üçgenin kenar uzunlukları da 2 birim idi. Bunları da yazdım. Burada oluşan PAH üçgenini yeniden çiziyorum. PAH üçgeninde şurası arkadaşlar 2 birim. PH uzunluğum 4 birimdi. O zaman Pisagor teoremini uyguladığımda PA uzunluğumu da 2 çarpı karekök 5 birim olarak buldum. Aynı şekilde PBH üçgenini çiziyorum. PBH üçgeninde de yine BH kenarım 2 birim, PH uzunluğum 4 birim. Pisagor teoremini uyguladığımda PB uzunluğumu da 2 çarpı karekök 5 birim olarak buldum. Soruda PA çarpı PB çarpımı istedi. PA uzunluğumu 2 çarpı karekök 5 birim olarak buldum. PB uzunluğumu da 2 çarpı karekök 5 birim olarak buldum. Burada çarpma işlemi yaptığımda 4 çarpı 5'ten 20 olarak buldum. Cevabım E seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, ben matematik öğretmeni Sami Kaya. Çalışmalarınıza başarılar dileriz.